Aşağıdakilerden hangisi, kan şekeri aniden düştüğünde görülen belirtilerden biri değildir? Titreme, zindelik, yorgunluk, aniden acıkma. Kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap veremediği derin bilinç kaybına ne denir? Halsizlik, şok, kansızlık, koma. Sürükleme yöntemleri, I çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında, I kazazedelerin dar, basık ve geçiş güçlüğü olan bir yerden çıkarılmasında kullanılır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yalnız ay doğru, yalnız I doğru, her ikisi de doğru, her ikisi de yanlış. Kalp masajı uygulanabilmesi için kesinlikle olması gereken durum aşağıdakilerden hangisidir? Kazazedenin sesli uyaranlara tepki vermemesi, dolaşımın durması, kalp atımlarının alınamaması, kazazedenin bilincini yitirmesi, reflekslerin kaybolması. Aşağıdakilerden hangisi, şoka girmiş kazazedede görülebilecek belirtilerden biri değildir? Kan basıncında yükselme, bilinç seviyesinde azalma, hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte soğukluk, solukluk ve nemlilik. Kanama olan bölgeye turnike uygularken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? Eklem bölgesi olmasına, kalp seviyesinde bir bölge olmasına, vücutta yassı kemiklerin olduğu bölge olmasına, vücutta atar damarların geçtiği ve tek kemikli bölge olmasına. Burkulan eklem bölgesinin şişmesini önlemek için yapılması gereken uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Kişinin yan yatış pozisyonuna alınması, burkulan bölgenin sürekli hareket ettirilmesi, burkulan bölgenin kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulması, burkulan bölgenin kalp seviyesinden aşağıda ve sıcak tutulması. Yetişkinlerde uygulanan temel yaşam desteği ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Her iki kurtarıcı nefesten sonra, havanın geriye çıkmasına izin vermeden tekrar suni solunum yapılması. Suni solunum yapmak için ilk yardımcının, kazazedenin ağzını kendi ağzının içine alacak şekilde yerleştirmesi. Kazazedeye yirmi kalp masajı yaptıktan sonra suni solunuma geçilmesi. Göğüs kemiği dört santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanması. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? Hasta kendi kendine soluyuncaya kadar. Kalbi daha hızlı çalışana kadar. on beş dakika, on dakika.
Baş yaralanması sebebiyle bayılan ve daha sonra kendine gelen yaralıya aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Başı sıcak su ile yıkanır. Bulantı önleyici ve ağrı kesici ilaç verilir. Normal faaliyetini sürdürmesine izin verilir. En az on iki yirmi dört saat süreyle hekim kontrolünde tutulur. Kazazedede boyun travması yoksa, hava yolunu açmak için verilebilecek en uygun baş pozisyonu aşağıdakilerden hangisidir? Sırt üstü yatırılmış kazazedenin çenesi kaldırılırken diğer el ile alından bastırılarak başın geriye alınması. Çenenin göğüs kemiğine değecek şekilde başın öne eğilmesi. Başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması. Başın sert bir zeminde düz pozisyonda olması. Göğüste kuvvetli ağrı nedenleri arasında en sık olarak görüleni aşağıdakilerden hangisidir? Kalp krizi, yüksek ateş, görme bozukluğu, ayak bileğinde burkulma. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi, I kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması, I yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yerde oturtulması ve yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken, yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur? Yalnız I, I ve I, I, I ve I ve I, I, I ve I ve. Seyir esnasında araçlarda emniyet kemeri kullanılması, aşağıdakilerden hangisinin azalmasında etkili olur? Trafik kazalarının, trafik işaret levhalarının, trafikteki görevli sayısının, kaza anında ölüm ve yaralanmaların. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Dar bir kavisle dönmesi, döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi, dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi, kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Okul taşıtının arkasındaki dur ışıklı işareti hangi hallerde yakılır? Sadece öğrenci indirip bindirirken, taşıtın fren lambaları arızalandığı zaman, okul taşıtı arızalanıp yolda kaldığı zaman, sadece sisli, yağmurlu veya karlı havalarda. Şekildeki aracın yoluna devam edebilmesi için, ışıklı trafik işaret cihazında yanan ışığın rengi ne olmalıdır? Sarı, yeşil, kırmızı, kırmızı ile birlikte sarı. Aksine bir işaret yoksa, şekildeki aracın sürücüsü, iki yönlü dört veya daha fazla şeritli yollarda, geçme ve dönme dışında, aşağıdakilerden hangisinde seyretmek zorundadır? Bankette, orta şeritte, en sağ şeritte, en sol şeritte.
I. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi. I. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması. I. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur? Yalnız I, I ve I, I ve I, I, I ve I. Tehlikeli eğimli yollarda karşılaşma halinde, çıkan aracın geçişi zorsa, inen aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Çıkan aracın geri gitmesini sağlamalı. Motoru durdurup, vitesi boşa alıp inmeli. Çıkan aracın sürücüsünü ikaz ederek yavaşlatmalı. Varsa sığınma cebine girmeli, yoksa sağa yanaşıp durmalı. Motor durdurulur, araç el freni ile tespit edilir, eğimli yollarda inişte geri, yokuşta birinci vitese takılır. Yukarıda verilen esaslar hangi durumda uygulanır? Durma, geri gitme, park etme, U dönüşü yapma. Otoyollara girerken hangi şeridin kullanılması zorunludur? Orta şerit, hızlanma şeridi, tırmanma şeridi, yavaşlama şeridi. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri içindeki karayollarında, lastik tekerlekli traktörler için azami hız saatte kaç kilometredir? on, yirmi, otuz, kırk. Karayolu ile demiryolunun aynı seviyede kesiştiği bariyerli veya bariyersiz geçitlere ne ad verilir? Okul geçidi, yaya geçidi, hemzemin geçit, rampalı geçit. Görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde, aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Hızın azaltılması, öndeki aracın geçilmesi, takip mesafesi kuralına uyulması, bulunduğu şeridin sağına yaklaşılması. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Kaygan yola yaklaşıldığını, sağa dönmenin yasaklandığını, sağ tehlikeli viraja yaklaşıldığını, sağ taraftan tek yönlü yola girileceğini. Trafik zabıtası veya trafik işaret levhası ve ışıklı işaret cihazı bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda, aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Tali yoldan ana yola çıkan sürücülerin, ana yoldan geçen araçlara yol vermesi, dönüş yapan sürücülerin, doğru geçmekte olan araçlara yol vermesi, bütün sürücülerin geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermesi, motorlu araçlardan sağdakinin, soldan gelen araca yol vermesi.
Bölünmüş karayolunda geçilmekte olan araç sürücüsü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Hızını artırmalı. Bulunduğu şeridi izlemeli. Önündeki aracı geçmeye çalışmalı. Dönüş lambalarıyla geç işareti vermeli. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için duraklamayı ifade eder? Yolcu indirirken beklemek. beş dakikadan fazla beklemek. Kırmızı ışık yanarken beklemek. Görevlilerce verilen emirle durmak. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçlardandır? İtfaiye aracı, motosiklet, tarım traktörü, toplu taşıma aracı. Aksine bir durum yoksa, yol çizgileriyle belirlenmiş yaya ve okul geçitlerinin bulunduğu yerlerde geçiş önceliği aşağıdakilerden hangisine aittir? Araçlara, yayalara, yolculara, sürücülere. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisi, şeridin sadece ileri seyir veya sola dönüş için olduğunu bildirir? A, B, C, D, Büyük A. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? Hızın artırılması gerektiğini, sağa ve sola dönülemeyeceğini, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini, durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğunu. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir ve iki numaralı taşıtlar ana yoldadır. üç ve dört numaralı taşıtlar tali yoldadır. üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. bir, iki, üç ve dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? Durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğunu, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini, sağa ve sola dönülemeyeceğini, hızın artırılması gerektiğini. Dizel motorlu aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması, ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu bildirir? Büyük A, büyük B, büyük C, büyük D. Aracın elektrik devresinde, akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? Akü, platin, sigorta, alternatör. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkarılır. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. Önemsenmez, devam edilir. Yakıt seviyesi kontrol edilir.
Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması sürücüye neyi bildirir? Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu, fren balatalarının bitmek üzere olduğunu, motor yağ basıncının çok düşük olduğunu, fren hidrolik seviyesinin çok düşük olduğunu. Aşağıdakilerden hangisi balanssız tekerleğin araç üzerindeki etkilerindendir? Motorun hararet yapması, motor yağına su karışması, manifoldlarda kaçakların oluşması, tekerlek yataklarının kısa sürede aşınması. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? Şaft, tekerlek, motor, vites kutusu. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? Antifriz kontrol edilir. Önemsenmez yola devam edilir. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Aracın gösterge panelinde, şekilde görülen akü şarj ikaz ışığı yandığı halde araç sürülmeye devam edilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Yağın azalması, akünün boşalması, fren hidroliğinin bitmesi, marş motorunun arızalanması. Aşağıdakilerden hangisinin motor çalışma sıcaklığına ulaşmadan önce yapılması uygun değildir? Ani olarak gaz verilmesi, yan aynaların kontrol edilmesi, sol sinyal lambalarının yakılması, vitesin yumuşak bir şekilde yükselt. Trafik kazası geçiren kişiler, canlarına bir zarar gelmese bile psikolojik olarak zarar görürler. I kişilerin bu bozuk psikolojileri ailelerine ve topluma olumsuz yansır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? I doğru, I yanlış, I yanlış, I doğru. Her ikisi de doğru. Her ikisi de yanlış. I dikkatin dağılması, I kural ihlallerinin artması, I sabırsızlık ve tahammülsüzlüğün azalması. Verilenlerden hangilerinin, trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır? Yalnız I, I ve I, I ve I, I, I ve I. Aşağıdakilerden hangisi trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? Aşırı hız yapmaktan kaçınılması, geçiş önceliğine sahip araçlara yol verilmesi, engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi, trafikte sürücülerin tek başına olmadığının düşünülmesi.
Aşağıdakilerden hangisinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır? Dikkatin dağılması, kural ihlallerinin azalması, direksiyon hakimiyetinin artması, kazaya karışma olasılığının azalması. I. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek, I. Aşırı hız yaparak diğer sürücülerin dikkatlerini dağıtmak, I. Engeli olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yerlere park etmek. Yukarıdakilerden hangileri trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? Yalnız I, I ve I, I ve I, I, I ve I. Sürücülerin trafik içindeki davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi hali, trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? Kabalık, hırçınlık, bencillik, sorumluluk.